Merhaba kızlar. Bugün 50 yaş üstü kadınlar için en uygun kot pantolon modellerini ele alacağız. Videoda, bireysel emeklilik sistemi farklı kot pantolon stilini inceleyip, hangi beden ve kesimin bize en çok yakışacağını, hangi detayların vücudumuzu nasıl şekillendireceğini ve hangi kumaşların daha konforlu olacağını konuşacağız. Hadi, en güzel kot pantolonumuzu bulmak için birlikte keşfedelim. Merhaba sevgili dostlarım. Bugün 50 yaş üstü kadınlar için en uygun kot pantolon modellerini, nasıl seçileceğini ve nelerle kombinlenebileceğini konuşacağız. Hepimiz biliyoruz ki, doğru kot pantolon, gardırobumuzun olmazsa olmazlarından biri. Ama 50 yaşından sonra, bazı şeylere daha dikkat etmek gerekiyor. Öncelikle, hangi modeller seçilmeli? Şimdi, dar paça kotlar, genç kızlara çok yakışıyor olabilir ama 50 yaş üstü bir kadın için belki de en uygun seçenek değil. Burada önemli olan, vücut hatlarımızı dengeleyecek, rahat ve sık bir model seçmek. Biraz daha bol paça modeller, örneğin bootcut veya wide leg kotlar, hem bacak boyunu uzatma etkisi yaratır, hem de daha rahat bir kullanım sunar. Straight leg modeller de 50 yaş üstü kadınlar için oldukça ideal. Bunlar, bacakları çok sıkmadan, sık ve zarif bir görünüm sağlar. Kumaş seçimine de dikkat etmek gerekiyor. Çok ince ve esnek olmayan, kaliteli bir kot kumaşı tercih etmek, hem daha uzun süreli kullanım sağlar, hem de daha sık bir görünüm yaratır. Unutmayın, kot pantolonun rengi de önemli. Koyu renkler, vücudu daha ince gösterme konusunda oldukça etkili. Siyah, lacivert veya koyu gri gibi renkler, her zaman iyi bir seçimdir. Açık renk kotlar ise daha genç ve dinamik bir görünüm sunabilir, ancak vücut hatlarını daha belirgin gösterebilir, bu yüzden dikkatli seçmek gerekiyor. Peki, hangi modellerden uzak durmalıyız? Çok düşük bel kotlar, 50 yaş üstü kadınlar için pek uygun değil. Bu modeller, vücudu olduğundan daha kısa ve geniş gösterebilir. Aynı şekilde, aşırı yırtık veya süslemeli kotlar da yaşımıza uygun olmayabilir ve biraz gülünç görünebilir. Amaç sıklık ve zarafet olmalı. Dolayısıyla, abartıdan kaçınmak önemli. Çok dar paça kotlar da rahatlık açısından sorun yaratabilir ve hareket kabiliyetini kısıtlayabilir. Bu yüzden, rahatlığı ve sıklığı bir arada sunan modelleri tercih etmek en doğrusu. Peki, doğru kot pantolonu tamamlayacak aksesuarlar neler? Öncelikle, ayakkabı seçimi çok önemli. Topuklu ayakkabılar, boyu uzatır ve daha sık bir görünüm sağlar. Ancak, rahatlığı da göz ardı etmemek gerekiyor.
Topuklu ayakkabı yerine, sık ve rahat bir babet veya spor ayakkabı da tercih edilebilir. Kemer, kot pantolonun belini belirginleştirmek ve daha sık bir görünüm yaratmak için ideal bir aksesuardır. Kemer seçimi, kot pantolonun rengine ve tarzına uygun olmalıdır. Üst giyimde ise, sık bir bluz, ince bir kazak veya bir ceket, kot pantolonu tamamlayacak ideal parçalar olacaktır. Unutmayın, aksesuarlar, stilinizi tamamlayan küçük detaylardır. Doğru aksesuarlarla, kot pantolonunuzu daha sık ve modern bir hale getirebilirsiniz. Örneğin, sık bir kolye veya kupe, görünümünüze zarafet katacaktır. Ama yine de, abartıdan kaçınmak önemli. Amacımız, sık ve zarif görünmek, değil mi? Umarım bu bilgiler, 50 yaş üstü kadınların doğru kot pantolonu seçmelerine yardımcı olur. Unutmayın, en önemli şey, kendinizi rahat ve güzel hissetmek. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Merhaba sevgili dostlarım. Bugün 50 yaş üstü kadınlar için en uygun kot pantolon modellerini ve nasıl kombinlenebileceklerini konuşacağız. Hepimiz biliyoruz ki, doğru kot pantolon, gardırobunuzun temel tasıdır ve sizi harika hissettirmelidir. Ama 50 yaşından sonra, vücut şeklimizde bazı değişiklikler oluyor ve bu da kot pantolon seçimimizi etkiliyor. Önemli olan, kendimizi rahat ve sık hissettirecek bir model bulmak. Öncelikle, doğru bedeni bulmak çok önemli. Kendimizi sıkıştırmaya çalışmak yerine, rahat hareket edebileceğimiz bir beden seçmeliyiz. Çok bol olan modellerden de kaçınmalıyız. Çünkü bu, vücudumuzu olduğundan daha geniş gösterebilir. İdeal olan, vücudu saran ama sıkmayan, orta yükseklikte bir bel ölçüsüne sahip kotlardır. Düşük bel kotlardan uzak durmanızı öneririm, çünkü bu modeller 50 yaş üstü kadınlarda daha az sık duruyor ve karın bölgesini daha belirgin hale getirebiliyor. Malzeme seçimine de dikkat etmeliyiz. Esnek ve yumuşak kumaşlardan yapılmış kotlar, daha rahat ve konforlu olacaktır. Pamuk, elastan ve viskoz karışımları tercih edebilirsiniz. Kumaşın kalitesi de önemlidir. Çünkü kaliteli bir kumaş, daha uzun süre dayanacak ve şeklini koruyacaktır. Ucuz ve kalitesiz kotlar, çabuk deforme olabilir ve sizi rahatsız edebilir. Modele gelince, yüksek bel kotlar 50 yaş üstü kadınlar için harika bir seçenektir. Yüksek bel, belinizi ince gösterir ve bacaklarınızı daha uzun gösterir. Bunu, vücut tipinize uygun bir model seçerek destekleyebilirsiniz. Eğer bacaklarınız ince ise, dar paça veya düz kesim kotlar tercih edebilirsiniz.
Eğer bacaklarınız daha dolgunsa, hafif bol paça veya bootcut modeller daha uygun olacaktır. Bunu denemenizi ve aynada kendinizi gözlemlemenizi öneririm. Hangi modelde daha iyi göründüğünüzü keşfetmek için farklı modelleri deneyin. Kot pantolonlarınızı nasıl kombinleyeceğinizi de bilmek önemlidir. Yüksek bel kotlar, salas kazaklar, gömlekler veya bluzlarla harika görünür. Daha sık bir görünüm için kot pantolonunuzu topuklu ayakkabılar ve sık bir ceket ile kombinleyebilirsiniz. Aksesuarlar da görünümünüzü tamamlamanızda size yardımcı olacaktır. Bir kolye, sık bir kemer veya güzel bir çanta, stilinizi tamamlayabilir. Unutmayın, önemli olan kendinizi rahat ve özgüvenli hissetmenizdir. Fotoğrafları inceleyerek farklı kombinasyon örneklerini görebilirsiniz. Farklı renk ve modellerdeki kot pantolonların farklı üst giyim parçalarıyla nasıl kombinlendiğini gözlemleyin. Bu, size kendi tarzınızı oluşturmanızda ilham verecektir. Unutmayın, moda kurallarından çok, kendi tarzınızı yansıtmanız önemlidir. Kendinizi iyi hissettiğiniz kıyafetleri giyin ve kendinize güvenin.